Cehennemde mümin üstünden geçerken şöyle bir nidada bulunacakmış. Ey mümin, üzerimden geçişini hızlı yap. Çünkü senin nurun benim narımı söndürecek. Özellikle teheccüd namazlarında Efendimizin yapmış olduğu dua, Allahümme ceal fi kalbi nuran. Ya Rabbi benim kalbimde bir nur var et. Ve fi basari nuran, gözümde bir nur. Ve fi sem'i nuran, benim kulağımda bir nur. Sağımda, solumda, üstümde, altımda, önümde, arkamda nur halk et ya Rabbi. Müminler vasfedilirken nuruhum yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim, onların etrafında nurları koşar. Öyle bir hale geliyoruz ki etrafımızda nur böyle sanki bizimle yarış ediyor. Nereye gidersek bizle beraber. Mümin de şöyle dua ediyor yalnız. Etmim lena nurana veğfir lena. Ya Rabbi bizim nurumuzu tamamla. Biraz önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası neydi? Önümde, ardımda, gözümde, kulağımda nur eyle ya Rabbi.
Evet.
Mümin buradan Tahrim suresindeki ayeti kerimeyle beraber düşününce Ya Rabbi nurumuzu tamamla diye dua etmemiz gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani o ömrünün son demlerinde kardeşlerimi bir görebilseydim diye bir iç geçiriyor ya. Sahabe-i Kiram Hazretleri, Ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz ki böyle bir şey söyledin? Dediklerinde Efendimiz diyor ki siz benim arkadaşlarımsınız, dostlarımsınız. Kardeşlerim henüz gelmedi. Onlar benden yıllar sonra, asırlar sonra gelecekler. Beni görmedikleri halde iman edecekler. Beni kabul edecekler. Ne büyük bir hitap. Efendimiz bize kardeşim diyor. Bak mümin olmanın böyle bir şerefi var. Ben onları tanırım kıyamet gününde diyor.
Allah Allah.
Nasıl tanırsın ya Resulallah? Görmedin ki. Sizin diyor atlarınız olur, binekleriniz olur, alınlarında beyazlık, ayaklarında beyazlık olur. Simsiyah atın bembeyaz ayağı olsa, alnında böyle bir parlaklık olsa, siz onu bütün atlarınız içerisinde nasıl tanırsanız, ben de yarın kıyamet günü kardeşlerimi tanıyacağım abdest azalarından diyor.
İnşallah.
Abdest azalarını güzel yıkadıklarında parıl parıl parlayacak. Çünkü abdest azalarının olduğu yer hem böyle nur gibi parlayacak, hem de ateş dokunmayacak. Rabbim muhafaza eylesin bizleri. Mümin Sırat Köprüsü'nün üzerinden geçerken cehennemin bir seslenişi var Müslümana. Hani Kaf suresinde Cenab-ı Hak ey cehennem doldun mu diye sorunca يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ هَلِمْ تَلَأْتِ وَتَقُولُ هَلْ مِنْ مَزِيدٍ, daha yok mu ya Rabbi diyor. Yani cehennem konuşabiliyor. Cehennem de mümin üstünden geçerken şöyle bir nidada bulunacakmış. Ya mu'min esri'an bil mururi aleyye. Ey mümin üzerimden geçişini hızlı yap. Fe inne nurake yatfa'u ala nari.
Yatfa'u nari. Çünkü senin nurun benim narımı söndürecek.
Nur
Böyle bir şey bu. Simahum fi vucuhihim
min eseri sücud.
Nasıl oluşuyor bu? İşte abdestten oluyor, secdeden oluyor, Kur'an'dan oluyor.
Bununla.
Mahşer günü Hadid suresinde yine konuyla ilgili bir ayeti kerime var ve müthiş bir olay. Münafıklarla müminlerin arasında geçiyor. Bismillah. يَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتِ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا انظُرُونَا نَقْتَبِسْ مِنْ نُورِكُمْ. Münafık erkek ve münafık kadınlar kıyamet günü müminlere şöyle nida edecekler. Ne olur biraz bekleyin bizi. Unzuruna naktebis min nurikum. Nurunuzdan bir parça bize verin. Bir parça. Niye? Biraz önce o nur ateşi söndürüyordu çünkü.
Evet.
O nurdan bir parça bize verin. Mümin dua etti o nur için. Tamamla ya Rabbi diye dua etti. Namazıyla, Kur'an'ıyla, gözyaşıyla, nezaketiyle o nuru hayatında kazandı. Ayeti kerime devam ediyor. قِيلَ ارْجِعُوا وَرَائِكُمْ. Onlara şöyle bir söz söylenecek.
Feltemisiyu nur.
Dönün bakın arkanıza. فَالْتَمِسُوا نُورًا.
Temisiyu.
O nurunuzu, o nuru orada arayın.